bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Doğma büyüme buralıyım. Hayatım hep suyla geçti, balıkçılıkla geçti. Bana Mısır emmi demelerinin sebebi işte babadan kalan bir lakap olduğu için bizim yöre Mısırlı demediği sürece kimse beni tanımaz. Mısırlı emmi dedim, herkes tanır. Rahmetli babama sordum, Mısır nereden geliyor? Dedi, dedi ki oğlum bizden biri Mısır'a gitti geldi. Ondan sonra lakabımız Mısırlı diye tanınmaya başladı. Yalnız yaşamanın da zorlukları var. Toplumda yaşamanın da zorlukları var. Yalnız olduğun zaman işte bütün işleri kendin görmek zorundasın. Zor iş. Yalnız yaşamanın olumlu tarafları kimseyle aşağı yukarı olmasın. Kimsenin dedikodusunu yapmasın. İşine odaklanırsın. Başka bir şey düşünmezsin. Keban'da iki çiftlikte çalıştı. İkisi de sigortamı yatırmadıkları için ikisinden de vazgeçti. Son çare burada kendime yer aldım. Telefon kullanmıyorum. İmkan varsa tekneyle gidiyor. İmkan yoksa seslenerek işte o şekil haberleşiyoruz. Erdinç Usta sen misin? Bekle gelim o zaman.
Eyvallah, sağ olasın ağa. Sen de iyisin.
Ya vallahi işte aynen. Uğraşın.
Bugün buralardasın, uzağa gitmemişsin.
Yok. Biraz şuradan tuzlanın.
iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayı son elli yılın en sıcak Mayıs'ı oldu. Yağışlar normale göre yüzde elli altı, geçen yılın Mayıs ayına göre de yüzde altmış altı oranında azaldı. Bu nedenle Türkiye'nin büyük bir bölümü raporda olağanüstü kurak, çok şiddetli kurak, şiddetli kurak olarak gösterildi.
Emmi!
Son yılların en kurak mevsimini geçiren Türkiye'de özellikle Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yağış azlığı yüzde seksenlerin üzerine çıktı.
Mısır emmi! Neredesin? Neredesin abi?
İçerideydim.
Ne yapsın? Yatsın.
Öyle bir şey.
Saltanat senindir.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Durumun nasıl? Ne alemdesin?
Hamdolsun. Sende ne var ne yok? İyisin.
İyidir çok şükür, sağ ol.
Keyfin saatin?
İyidir Allah'a çok şükür.
Daha iyisin inşallah.
Çok şükür.
Allah iyilik versin. Ama suyun kodu böyle olursa çok sıkıntı yaşayacağız.
Çok gider.
Sen yazı getirmişsin ama.
Yok tezden geldi ha. Ya hastayım diye şimdi. <laughs>
<laughs> Ama hayır, ben geçen dedin ya üşüm. Dedim şimdi bu üst üste sıkı sıkı giyinecek.
Giyinmez.
Allah Allah. Vallahi helal olsun abi.
Ha, değil ya, öyle meşhur bir söz var. Üryan geldim, üryan geldim.
<laughs> Abi sen de eşkıya yüzlüsün yok.
<laughs> E yok ondan değil. Öyle bir türkü var herhalde.
Orada. Nasıl gidecek emmi?
Oğlum ne bileyim, kuraklık böyle olursa işimiz kötü. Su kalmadı.
Ya biz Nisan'dan umutluyduk.
O da kurak geçti.
Nisan da kurak geçti.
Daha çok kurak geçti.
Kurak geçti. Bir de bu mevsimde gölün suyu
Yükselirken şey düştü.
yok, şu anda düşüyor. Aşağı taşınılacak, başka alternatif yok. Bir üç beş kilometre aşağıya gideceğiz hemen. Ha şimdi Bülent nohut atıyor, ne olacak? Şimdi ona bir yağmur vurması ne olacak?
O da boşa çıktı.
O da boşacak. Yani bir tek biz kendi sektörümüzle ilgili konuşuyoruz ya.
Tarım, tarımın hepsi, hepsi.
O rahmet, rahmetli dedem söyledi. Tabii babam da işte sürekli tekrar ediyor. Diyor Rabbim yer zulmü vermiyor.
Amin, amin.
Şimdi hakikaten de yer zulmü işte o oldu mu bitti.
Buraya iki bin ondan itibaren yeşillendirmeye başladım. İlkin kendiliğinden yeşeren bir çınar ağacı vardı. Ondan sonra söğüt ekti. Meyve ağaçlarına yavaş yavaş tutlardan başladım. üç dört tane tut ekti. E sağ olsun yanıma gelenler de sağdan soldan fidan bulup getirdiler. Onları ekti. İncirim var, tutlar var, erik var, şeftalim var, hurma var. Var var çok şükür en az on on beş tane ağacım, meyve ağacım var. Narlar var, üzüm var.
Şimdi aşağıda su sıkıntısı da yok. Yani biz, ha, orası devam ediyor.
Burası sıfıra düşse bile oraya hala devam ediyor.
Oranın avantajı orada.
Temmuz'un ilk haftası on beşine kadar.
Ondan sonra
Herkes işine.
aşağı gelmeyeceğim.
Nasıl yani?
Aşağı gelmem olmaz. Sen gelmezsen biz de gitmeyiz. Öyle yok.
Ben nasıl bahçemi bırakıp gelebilirim?
Öyle iş yok. Öyle iş yok.
<laughs> Benim yetiştirecek bir evladım olmadığı için onun için ben de ağaca döndüm. Yerine göre ağaç da bir evlattan kıymetlidir. Eğer hayırlı bir evlat değilse ağaç ondan bir kat hayırlıdır. Ağaçları çok seviyorum. Canımdan fazla seviyorum. Ağaç benim için ciğer demektir. Aldığım nefes demektir. Yağışların bol olması, bir yerde ağaçların olması beni çok sevindirir. Yalnız bir ağaç gördüğümde işte kendi kendimi hatırlarım. O da benim gibi yalnız kalmış demektir. O da kendi kaderini yalnız yaşıyor. Askerlik dışında toplumla fazla irtibatım olmadı. Anne baba bir de ben yalnız yaşadığım için topluma fazla giremedim. Annem sağ olsun hem arkadaştı hem annemdi, her şeyimdi. E, baba gelince baba biraz bize karşı soğuktu. Osmanlı erkeği <laughs> diyelim artık, göstermezdi. Ama anne her şeydi. Annem babam evliliğimi çok isterlerdi. Fakat yalnız olduğumuz için burada onları bırakıp herhangi bir yere gidemezdim. Onlar da benimle gelemezlerdi. Çoluk çocuğum olsa herhangi bir yerde eğitim göremezlerdi. Benim gibi yaşarlardı. Öyle olunca da nasip olmadı.
Bir ara keklik besledim. Son dönemlerde ondan da vazgeçtim. Hapsolmasını istemedim. Hayvanın özgürlüğünü elinden almamak için ben de tekrardan doğaya saldım. İnsanlar doğaya zarar vermesinin sebebi bence günübirlik yaşamayı sevdiklerinde, ileriyi düşünüyor. Doyumsuzluk, açgözlülük. Ne canlı hayvan bıraktık, ne ağaç bıraktık, hepsini mahvettik gitti kendi ellerimizle. Bütün mahlukat insanların hizmetindedir de biz insanlık yapmıyoruz ayrımız. Günübirlik düşünmemek lazım, ileriyi düşünmek lazım, kanaatkar olmak lazım. doksan dokuz iki binde bundan çok çok fazla düştü. iki bin beş, herhalde on beşte, on altıda gene epey çekildi. Ama bu kadar kurak sene hiç görmedi. İnsan karanlıkta yaşayabilir ama susuz yaşayamaz.
Ha ikimiz altmışa gittik. Yanlış değilsem. Sen herhalde altmış kilosun, ben altmış biriyim. Beraber gittik, beraber geldik. Ee, bir ağacı tikiysen en sonunda bir kurt peyda oluyor.
Olacak çare yok, olacak da. Çürütecek çare yok.
He. Ağzındaki diş, en basit diş. Orada ne dur yeri, kendine söylüyor. Zaman gelmiş. Hemen rahatsız oldum, hemen böyle olacak, hemen şöyle olacak diye bir kanun yok.
Elbette insan üzülür, sağlıkta da, hastalıkta da ama bazı şeylere de şükretmek lazım. Gelmişik, gidecek. Annem de geldi, babam da geldi. Gittiler. Herkes sırası geldiği zaman gidecek. Hiç çare yok.
ببار باران، ببار باران، دلم تنگ است ببار امشب. ببار باران، ببار باران، دلم تنگ است ببار امشب. مرا عشقیست پنهانی، مرا چشمیست بارانی، همه درد و پریشانی، تو خود بهتر ز من دانی. ببار باران، ببار باران، ببار باران، ببار باران.